Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle sizlerleyim. Şimdi cümle biraz karışık oldu. Her neyse. Biz bu videoda asıl ne yapacağımıza geçelim. Ne yapacağımıza. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kafamda Burak'ın kafası var. Bu videoda konumuz iki tane olacak. İşte gördüğünüz gibi e, YouTuber'ların kafaları. İşte Volvo şuradaki benim asıl kafam yani ben de astırdım. İşte burada çoğu YouTuber'ın kafasını bulabilirsiniz. E, istekleriniz varsa yoruma da yazabilirsiniz. Aynı zamanda sorumuza da gelin ki gelirseniz bunları çoğaltabiliriz ama belki bir ihtimalle. İşte gördüğünüz gibi burada bazı YouTuber'ların kafası var. Bende de Burak'ın kafası var. Taktım. Şimdi birinci konumuz buydu. İkinci konumuz ise büyük bir market yapmak. on üç tane golem spawnerımız oldu. Benim asıl amacım şunu videoda gösterecektim ama e, onun üzerinde bazı çalışmalar daha yapmam gerekiyor. İşte bu katı görmüşsünüz. Bu üst katı da e, Furkan'la birlikte attık. Furkan'la birlikte yaptık. Bu katta kaktüs farmı oldu. Hemen şöyle bir kaktüslerimize göz atalım. Bu kadar boyu. Yani yerden gö göğe kadar değil. Oo. Abi bizim chestler fena. Her neyse bunun bayağı ömrü var. Üste kadar çıkacak falan da. Hemen buraya da gösterelim. Böyle bayağı büyük gibi. Bayağı büyük değil. En alttan en alt en alttaki şeyden kattan buraya kadar yapsaydık daha fazla olurdu. Ama her neyse şimdi bu kadar yaptık Furkan'la. Şimdi asıl markete geçelim. Şuraya bir market yapalım. Biraz kilimiz var. O killerle yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Bu arada marketin nasıl yapıldığını öğrenmiş olacaksınız. Kil yetmezse artık başka bir bloğa geçeriz ama bir tarafı illa kilden olsun. Mesela arkayı full kilden falan yapayım. Markette bazı değişiklikler oldu. Serverda oynayanlar varsa şu an. Ee, tabii videoyu izliyorsanız bazı değişiklikler oldu. Onlar biliyordur. Ama eğer server'a yeni geliyorsanız tabii sizin için markette bir değişiklik olmaz ama en azından marketimiz güzel. E, kaktüslerin altmış dörtlüğü on bin galiba, yani güzel. on bin diye hatırlıyorum en son. Öyle bir şeydi ama güzel. Kafam güzel ya.
Tamam. Heh, bunu da geçelim yeter. Fazla da büyük bir şey yapmayalım. Abi yetmezse o çok kötü. Çok belli yetmeyecek. Neyse aşağı gider bir kere bakarız. Yoksa mecbur geri geleceğiz. Abi önce bir dakika şu çankları buradayken bir indirelim. Bayağı bir, bir dakika. Heh, tamam ikiye dedim, bire kadar mı iniyor acaba? Şöyle bakalım hemen sarı kil, sarı kil, sarı kil, sarı kil. Bu video işte böyle biraz kısa olacak. E, market yapımını göstereceğim. Bir de işte YouTuber'ların kafasını gösterdim. Abi yok mu ya? O kadar chestlerimiz var. Ee, işte üç tane spawner'ımız var işte e, kitchen, sheep, pig. Onları da videolarda kullanırız. Çünkü onların farmı yapılıyor özellikle. Bilmeyenler varsa farmını yaparsak gösteririz de abi. Hiç mi ya? Hiç mi? İhtimal yok mu? Abi maalesef normal kill var. Oh güzel. Bir tane çıktı. Tamam bu da yeter gibi. Heh, şu altı tamamlasak yeter. İşte mob trap falan yaptık. Onların yapımının hepsini göstereceğiz. Fazladan yapacağız. Çünkü bayağı kat atarız biz bunun üstüne daha. Sınırda da çok var gördüğünüz gibi o kaktüsün. En sonu sınır zaten. Oraya gidene kadar bayağı şeyler uğraşırız. Biz alta da bir kat daha geçeriz bu gidişle. Video dışı biraz fazla kasıyoruz ama onları bir güzelce ayarlarız. Tamam. Şimdi bu yanları da normal kille geçelim. Şimdi artık bir şeyle camla mı kaparız, bir şeyle kaparız. Markette renk renk olsa bunlar oluyor muydu acaba renkle birleştirince? Biraz kısa olsa da olsun bugün video yetiştirmem gerekiyordu. Haftada bir tane video atıyorum Skyblock'ta ama e, iki tane yükseltebilirim. Zaten serverdaki sayımız da gitgide çoğalıyor. E, şu an e, pazartesi tabii okulun ilk günü olduğu için, okul saatlerinde oldukları için şu an sadece ben varım. Tabii akşamları burada yirmi kişi falan oluyoruz. Yani yirmi kişi olsak da bize yetiyor. Server zaten yeni bir server. Belki tam bilmiyorum ama ben geleli bir ay bile olmadı galiba. Şöyle. Biraz ufak oldu ama olsun artık. Oraya güzel bir şekil veririz aslında. Şöyle bir bakalım.
Ne var ne yok. Kil varsa kil alalım azıcık bir şey. Bir de Wodi parasıyla e, şey alınıyor. Spawner alınıyor. Golem spawner'ı. Şimdi abi kil yok mu? Bundan alayım. Madem yok, biz de fakirlikten taşla yaparız. Demir cevheri de var. Eventlerde falan atıyorlar. Eventlerde e, on on beş kişi oldu mu direkt zaten event yapıyoruz. Abi şimdi gerçi yerin şekli fark etmez. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece marketin nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, şöyle bir devam edelim. Artık kalanı taşla tamamlıyoruz. Ama her neyse marketin açılması yeterli. Çünkü bazı şeyleri ucuzdan satacağım. Mesela demir bloklar ile Woody parası alınıyor. Woody parasıyla golem spawner alınıyor. Ben e, demir spawnerlarımız var zaten. Demiri böyle biraz kırk bin bir arayla satacağız. Yani farkla satacağız. Yani bizden ne kadar alıyorsalar kırk bin karla şey yapmış olacaklar. Gidip satacaklar. O genişliği bayağı varmış. Hmm. Abi bugün bir şey tam alamıyorum ya. Bu ne böyle? Şöyle. Şöyle mi yapılıyordu? Tamam sanırım. Buraya da şimdilik şöyle bir şey koyarız. Her neyse. Ama önce alttaki warp tabelamı kırıp yerine baş bir şey koymayacağız yerine zaten de. Her neyse Furkan ikisini yeter. Ben ikisini buradan kırayım. Gideyim oraya koyayım. Nerede şimdi? Hoş geldin yazarak warp'ınızı açıyorsunuz. Şöyle biraz ortalayalım. Böyle iyi. Hoş, hoş geldin. Okey. Kaybol, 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 git buradan.
Şimdi chestler yanımızda. Böyle böyle. Şimdi işte chestlerinizi böyle ayarlıyorsunuz. Oraya koymayalım. Görüntü bozulmasın. Oraya koymazsak buraya da koymayacağız. Bayağı eşyamız var ama video dışında fazla şey yapmak istemediğimizden şey yapmıyoruz. Abi iki tane mi tekli oluyor? Bir dakika. Of. Burası ikili olacak. Boşluklara şunlardan koyalım da. Şöyle. Ee, şimdi düştüğünüzde canınız falan gitmiyor. Nether'da eşyalar falan gidiyor tabi. Zaten sonra girip tanı, e, tanıdıkça her şeyi, e, bizi öğreneceksin, her şeyi de öğrenmiş olacaksın server'ın. Bir tane tekli. Tamam, buralarda bir şey koymaya gerek yok gibi. Şimdi çerçeve de koyabilirsiniz buna ama ben şimdilik gösterme amaçlı olarak tabelayla yapacağım. Gideyim bir tabela da alayım şuradan. Abi bana da tabela yok deme ya. Şimdi tabela yapacağız. Hadi bir altmış dörtlük çıksa o kadar bile olmazdı ama çıksın yeter. Gözümden kaçırmış da olabilirim. Hızlı hızlı geçiyorum ki zamandan gitmesin. O da ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, gideyim yapayım, ne yapayım. Ya başlarım şimdi ya. Tamam mı? Tamam, güzel. Tamam, bir, iki, çek geri. Şimdi Evet, ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, gelen kişi e, şey Builder'dı yine bu adminler kurucuların tanıttıkları gibi zaten. İşte bir sorun çıkmış, ondan dolayı e, yazdı da her neyse biz bir devam edelim. Kısa geçelim arkadaşlar, bir şey olmuş o yüzden. Şimdi e, okun İngilizcesi Arrow'da bir arkadaşlar İngilizcesini yazacak, yazacaksınız. Şöyle slash var market diyerek bir gidip Arrow'un e, buraya geldiğinde envanterdeki itemler gidiyor. Ama geri döndüm mü geri geliyor tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi Arrow burada altmış dört gibi iki bin beş yüze satıyor, satılıyor, satıyor. Satıyorsak ben bunu iki binden koyarım adamda. Üstte isminizi yazıyorsunuz. Altı miktarını. Onun altına e, eğer satacaksanız B satın e, yok nasıl olacak o şimdi? Siz satacaksanız B, satın alacaksanız S yazıyorsunuz. Miktar, işte paranın miktarı. Altta da İngilizcesi. Ben buraya ne koyacaktım? Arrow. Market açıldı. Üzerinde bu kadar varmış. Buraya da koyalım bone meal. Ama nerede olur bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar ben bu marketi tamamlarım. Ee, bir dahaki videoda size göstereyim. Biraz kısa olsun çünkü sıkıntı çıkmış. O yüzden ee, hemen arkadaşlar bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere ve bye.